Arkadaşlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni açtığım karakteri, okçu karakterini geliştireceğiz. Sıfırdan bakalım kaç seviyeye kadar. İlk başta yaptığımız şey 7 seviyeye geldik zaten. Bunların hızlı bir şekilde geçiyoruz. İlk yapmamız gereken arkadaşlar, hızlı bir şekilde zindanlara girmek. Zindanlarda çok hızlı kasıldığımız için seviyemizi hızlı bir şekilde atlayacağız. Seviyemizi atladıktan sonra yapacağımız görevleri zaten öncesinden seviyemiz atladığı için çok rahat bir şekilde yapıyoruz. Neden okçu açmamın sebebi de aslında okçuyu sevdiğim için ve okçunun da bir özelliği var. Ok atarken 2 tane atıyor. Bir de bunu sizin yani büyücüde tek bir damage attığınızda okçuda 2 damage birden atıyor. Bu hoşuma gitti. Hem de uzaktan savaşmayı çok sevdiğim için bakın 8 seviyeden 10 seviyeye geldik. Yeni zindanlarımız açıldı. Ve daha zindan bitmeden 10 seviyeye geldik. Güzel bir şey. Şimdi buradan hızlı bir şekilde çoğu zindanı bildiğimiz için burada 20 seviyeler var. Evet, 30, 11 seviye olduk. Şimdi hızlı bir şekilde seviye kasacağız. Zindan yapacağız. Zindanlardan zaten 20 seviye olduğumuz takdirde görevleri dokunmadığınızda sonradan görevlere başladığınızda çok rahat bir şekilde görevleri geçersiniz. Görevler ilerledikçe zaten zorlaşıyor. Şu an bizden 5 tane yaratık kesmemizi istiyorsa ilerleyen seviyelerde 40 veya 60 seviyelerde 10 tane isteyecek. Bu da hızlı bir şekilde seviyemizi atlamamıza yardımcı olacak. Şimdi burada neden zindan yapıyorum? Ayrı bir konuysa şu an yeteneklerimi hızlı bir şekilde geliştireceğim. Bunun için bir hem maddi konudan hem altın kazanıyoruz zindanlarda hem de hızlı bir şekilde seviye atlıyoruz. Bu da becerimizi geliştiriyor. İlk baştaki büyücüde benim yaptığım hatalardan biri 30 seviyeye geldiğimde daha becerileri bilmediğim için sonradan geliştirdim. Bu da benim biraz daha gelişmemi olumsuz yönde etkiledi. Hızlı bir şekilde bu zindanı bitirelim. Bir 34 seviye, bir de 61 seviye var. Bu Milos herhalde bir şey yapmıyor. Evet. Hızlı bir şekilde. Burada alan becerileri sonradan gelecek. Büyük ihtimalle 25 seviyede alan becerisi geliyor. Evet, hızlı bir şekilde keselim bunu da. Başka da kalmadı zaten. Şimdi zindanlara girdiğimizdeki yapmamız gerekenden bir şey ise hızlı bir şekilde becerilerimizi geliştirmek olacak. Bu becerileri nasıl geliştireceğiz? Şu an bakın. Her video 13 seviyeye geldim. Bakın.
Gitmeyeceğim ve burada kaldım. Bakın benle kalan kişi var mı şu an? Yok, tertemiz şu an. Hemen sihirli nanemizi toplayalım. Sihirli nane, destansı, mistik. Bunlar size çok, mesela 6 verdi. Bunda verilecek olan herhalde büyük ihtimalle 2. Evet. Bunları toplayacağız. Bunların toplamamızın amacı da ilerleyen zamanda altınımızla iksir almamak, kendimiz yapmak. O yaptığımız iksirlerden de satabilirsiniz. Bunu da göstereceğim size. Nasıl satacağımızı. Evet, çok güzel bir sihirli bakır madeni geldi. Bunları hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Balık botlarını otomatik olarak balık botunu aldığınız zaman hızlı bir şekilde gelişiyorsunuz zaten. Önemli olan seviyenizin uygun olduğu bölgelerde tutmak. Bu en başta sizin birinci seviye olduğumuz için bakın 100 istiyor. Hepsi 100. Bunları hızlı bir şekilde yapabiliriz. Bunları da geçtikten sonra fazla toplamak istemiyorum. Bu hızlıca ender nane var bak işte. Bu da çok güzel. Bundan da bir 12 alacağımızı düşünüyorum. Evet, çözmüşüz olayı. <laughs> Şuradan hemen bir bakır madeni. Çıkalım hemen. Evet, hemen çıkacağım. Aslında seviye kasmam için sonradan da bunları toplayabilirim. Size göstermek için şu an tekrardan evet. Buradan çıkalım. 18 seviye olduk. Arkadaşlar şu an yapmamız gereken görevler değil. Görevleri birazcık geride bırakabilirsiniz. Çünkü hızlı bir seviye kasmamız lazım. Nasıl seviye kasarız diye sorarsanız geldik hemen. Yine tekrardan aynı zindana girebilirsiniz. Hemen bunları da bir... Evet, şu an bir tane daha zindana girdik. İnşallah aynı zindan değildir. Farklı bir zindandayız. Buralardan 21'de evet, çok güzel. Şimdi ayrıyetten de bizim bir paramız bir de yakutumuz var. Bu yakutu toplayacağız. Görevleri yaptıkça zaten bize yakut veriyor. Bu yakutlarla da istediğimiz eşsiz ekipmanları alabiliriz. Şu an mesela benim büyücü karakterimde 60 seviye eşsiz ekipmanlar var. Bunları nasıl yapıyoruz diye sorarsanız da buradan hemen bineğimize binelim. Nereye gideceklerini daha kararsızlar. Bakalım.
Evet, geldik. Evet, bunu da nereden göstereyim arkadaşlar size? Hemen şunu da bir yapalım. Nakit dükkanından hemen Yakut. Bakın kuşan diyoruz ve efsanevi. Buradan alabilirim ben. 50 Yakup'um olursa hemen 30 seviyeye geldiğimde satın al dediğimde, şu an satın alınmıyor zindanda. Dışarı çıktığımızda göstereyim. Bunu hemen eşsiz ekipmanları giyebilirsiniz. Bunu da Yakup'la. Bu da Yakup'u nasıl kazanıyoruz arkadaşlar? Görevlerle. Hızlı bir şekilde seviye atlayalım. Ve diğer zindanlarımız da açılsın. Farklı karakterler de kasmayı düşünüyorum. Şu an bir büyücümüz, bir okçumuz var. Savaşçı hiç yapmadık. Savaşçıyı kasmayı düşünüyorum. O da aynı şekilde hızlı bir şekilde bunun gibi videosunu çekeceğim. Nasıl kasılacağını. Aklımda yeni bir oyun var. Keşfettiğim. Onu sizle paylaşacağım. 19 seviyeye geldik. Daha zindan bitmeden. Evet, yeni özelliğimiz de açıldı. Şu an hasara bakalım. Biz şu an 3. sıradayız hasarda. Büyücü olsaydık zaten alan, ama bu şu an alan vermiyor. Alan hasarı verdiğimiz zaman hızlı bir şekilde gelişiriz zaten. Evet. Bakalım burada gelecek şeyler var mı? Evet, donatalım hemen. Bunları da giyelim. Bakın hem de ayrıyetten ekipman sahibi oluyoruz şu an. Evet, çok güzel. Geldik. Çok iyi. Ekipmanlarımız da oldu. Bunu da daha ilerleyen seviyelerde geliştireceğiz. Güzel. Şu an bize ekipman vereceğini düşünüyorum. Çünkü seviyemizin üstünde bir... Evet, veriyor. Böyle seviyenizin üstünde olan zindanlara girdiğinizde hem ekipman ihtiyacınızı da karşılayacaksınız. Şu an bu zindan bittikten sonra bekleme yapmayacağım. Direkt çıkış vereceğim. Amacım neden çıkış vermek? Hızlı bir şekilde seviyemizi atlamak. Çünkü durursam zaman kaybı olacak. Hasara bakalım. Evet. Hasar konusunda seviyemiz yükseldikçe zaten yükselecek. Şu an büyücüler olduğu için okçular arkada kalıyor. Çünkü okçuda fazla alan hasarı olmadığı için. Evet, çok güzel. Evet. Uzaktan vuracağım. Yakına girmeye gerek yok. Evet, çok güzel. Geldi kıyafetimiz ama bize göre değil. Hemen diğer slotlara da dalalım. Hızlı bir şekilde 20'yi geçeceğimizi düşünüyorum. Bakacağım, şu an altınım 13.
Burada direkt zaten skill'de de ha, affedersiniz. Skill'de de hızlı bir şekilde okçuya vereceğim. Diğerini vermek istemiyorum. Zaten çok farklı karakterler oluyor o zaman. Geçtiğimde diğeri balta kullandığı için şu an biz okçu olduğumuz için bütün skill'leri okçuya vereceğim. Yani büyücüdeki zehirleme gibi veya şeytandaki gibi olmuyor. Burada hepsini okçuya vereceğimiz için kafamız rahat olacak. Diğer büyücüde ben ikiye bölüyordum diğerini kullanacağım için zehiri. Ama artık bunda öyle bir farklı bir şey yapmıyoruz. Evet. Bize kilitlenecek galiba. Hayır, tamam. Evet. Bakıyorum yetenek kısmına da. Hemen yükseltelim bunları da. Bakın hemen. Tamamdır. Evet, 20 seviyede 339 HP veriyor. Kaç DPS'imiz de 102 DPS. Şundan hemen hızlı bir şekilde bitirelim. Ve kaç seviye olacağız? Nasıl bir ekipmanlar alacağız göreceğiz. Büyük ihtimalle fazla bir şey vereceğini düşünmüyorum da. Önemli olan seviye atlamamız. Evet. Yani bu bizim işimize yaramaz. Hemen çıkacağım. Evet, hayır diye. Ha, otomatikman hep aklımızda kaldığı için bakın. Sihirli deve dikenini yakaladık yine. Bunu alalım. Alalım. El alışkanlığı. Ben alıp çıkacağım. 20 seviyedeyiz. Şu an bunu atladıktan sonra 20 21 olacağıma inanıyorum. Ya, sihirli bakır madeni. Kusura bakma. Bunu da ben alayım. Hiç böyle geri gelmenize gerek yok. Zaten ben alacağım onu. Böyle boş boşuna yoruyorsunuz kendinizi. Evet. Hemen alayım şunları. Ne yaptık? Hayır, şunu sonra alırız. Zindandan çıkalım. 24 seviye olduk. 20 seviyeden 24 seviye. Şu an 2 tane zindan yaptık arkadaşlar. Ve 12 seviyeden 24 seviyeye geliyoruz tabii ki de aynen. 12 seviye atladık. Ve zindanımız da açıldı şu an. Açılan zindanlar da var. Zindanlardan birine daha girersek rahat bir şekilde 30 seviyeye geleceğimize inanıyorum.
Hepsine tekrardan girelim. Bakın şimdi. Bakın çok rahat keseceğiz bunları. Önümüzdeki görevleri de çok rahat bir şekilde yapacağız. Şimdi amacımız neydi? Hızlı bir şekilde seviye atlamak. Şu an ben belki 10. seviyedeki görevi yapıyorum. Ama amacım ne? Hızlı bir şekilde görevleri bitirmek. Bu hızlı bir şekilde görevlerimi bitirmemde en yararlısı seviyenizi atlayıp sonra bu görevlere odaklanabilirsiniz. Amacım şu an çıktığım 24 seviyede hem ekipman kasmak zindanlardan hem de yaratıkları şu an tek atıyorum mesela. Evet, bakın tek atıyorum. Çünkü seviyem yükseldi. Bu yaratıkların seviyesi 3 seviye. Bu kadar. Hızlı bir şekilde gelişiyorum şu an. Ama bunu 12 seviyede yapsaydım arkadaşlar bu size zaman kaybı yapacaktı. Zaman kaybına gerek yok. İlk başta seviyenizi geliştireceksiniz zindanlarla. Ardından bu görevleri yapın. Daha hızlı olursunuz. Bakın şimdi ben bu görevi bitirdim. Neredeydi bunun görevi? Evet. Ya uf, dokunmayın be. Gelecek belli gelecek. Evet, öldürdük. Ve bakın 24 seviye hala. Çünkü fazla bir şey vermiyor. Ama biz buradaki zindanlara girersek rahat bir şekilde yani 24'e girerseniz 28 falan olurum diye düşünüyorum. Aynı şekilde görevleri, burada görev bitti mesela, hemen bineğimizi atlayıp gidelim. Diğer bir göreve kaç seviye olduğunu göreceksiniz bakın. Hemen geldim. Bak kaç seviyedeki görevi yapıyorum. 5 seviyedeki görevi yapıyorum 24 seviyede. İşte bu şekilde hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz. Yani amacım bu. Hızlı bir seviye alıp buradaki görevleri tek tek yapabilirsiniz. Neden şimdi? Neden zorlanayım? Geliyorum hemen. Bakın. Geldim. Hızlı bir şekilde bitiriyorum. Görevleri gördükçe ve yaptıkça zaten gelişeceğim. Bakın. Hemen. Bir zindan daha yapsam 28 olacağım. Ve artık bunlara tek vurmaya başlayacağım. Bakın hızlı bir şekilde. Bu büyücü kadar değil ya. Uzaktan vuruyorum ama. Evet. Bakalım. Burada da yaptığımız gibi yetenek diyelim. Var mı geliştireceğimiz bir yetenek varmış. İşte yükseltelim bunları. 12. Çok güzel.
Evet, güzel. 465 DPS'imiz ne kadar? 128 oldu. Evet arkadaşlar, size anlatmak istediğim bu videoda hızlı bir şekilde en başta zindanları yapın. Kaç seviyede olursanız olun. Şu an imkanım olsa yapacağım tek hareket arkadaşlar. Bakın 6. seviye zindana giderim. Yanlış yere bastık ama. 6. seviye zindana giderim. Şu an 6. seviye yavaş yavaş bile kasabilirsiniz bunu. Tabii şu an 24 seviyedeyiz. Zindan bekleyeceğim. Diğer görevleri yapacağım ve ardından seviye atlayacağım. Bunu bir günde 50 seviye yapabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Bir günden kastım 2-3 saatte bunu 50 seviye yapabilirsiniz. 50'yi de geçebilirsiniz. Çünkü neden diyorum? Her zaman zindan olmuyor. Ama burada da bir sıkıntımız yok. Zindanlara 5 kere arda arda girebiliyoruz. Bu da güzel bir şey. Tamam, göreviniz bitti, zindan görevi. Amacımız ne 5 kere girmekte? Arkadaşlar geliyoruz iş becerisi. Bu tecrübeyi yükseltmek için zaten zindana giriyoruz. Bunları da oradaki slotları topladıktan sonra hem ekipman hem de deve dikeni, bakır madeni, demir madeni, kalay madeni, artık seviyeniz hangisine yetiyorsa bunu hızlı bir şekilde toplayıp burada kendinize iksiri yapabilirsiniz. Bu üretimde yok ama üretimde taşlar oluyor çoğunlukla. Zaten bakın alabiliyorum. Geliyorum. Gıda değil. Araç üretimi. Hemen şuraya gideyim. Geliyorum. Bakalım kendi iksirimi yapabilecek miyim? Şunu alalım. Hemen alıyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen yapıyorum. 150 EP veriyor büyük ihtimalle bu ya da 300. Geldim arkadaşlar. Yapıyorum. Bunu da sınırsız yapıyorum. Topladım sadece beraber girdiğimiz zindandan. Evet, ne ürettik? 500 EP'lik, 300, 150. Çok güzel. Geldim. Arkadaşlar zindana girdiğim için ayrıyetten size ekipman için veriyor bakın. Şunları açalım ve görelim nelerimiz var. Çok güzel. Aldık. Evet, donatalım şunları da.
Bir zindan daha geldi. Şunu da yapalım. En son kaldı mı başka giyeceğimiz? Evet, şu kaldı. Şunları da toplu çıkart diyelim ya. Kafamız rahatlasın. Evet. Şunu da giydikten sonra 195 DPS'ye ulaştık. 463 İpimiz var. Umarım yüksek seviye vardır diyeceğim ama yüksek seviyede yok. 93 var ya, bu 93 hepsini toplar diye düşünüyorum. Umarım toplar yani. Ben olsam toplardım. Evet, topluyor. Geldim. Chat'i öldürdü. Aferin, böyle böyle böyle. Evet, son son bitmiş zaten. Çok iyi oldu. Çok güzel denk geldi. Çok güzel denk geldi. Evet. Şu an eski kolyeyi de aldık galiba. Tamam diyorum, hemen çıkayım buradan. Kaç seviye olabiliriz? Umarım bir şey yapar. Evet, çıkıyoruz. 26 seviye olduk arkadaşlar. Bu da hem yeni zindanımız açıldı, hem de yeni bir skillimiz açıldı. Becerimiz. Çıkalım şöyle bir. Çıktık. Evet, çok iyi. Bakıyorum, şunu da bir açayım. Şunu da bir açayım. Bir şey var mı? Var. Bunu attık, bunu da. Evet, serbest bırak. Evet, 199 DPS oldu. Bakıyorum 164. Okçuda da 199. Çok iyi arkadaşlar. Evet, şu an dediğim gibi 26 seviyeye geldik. Yeni skillimiz açıldı. Dediğim gibi arkadaşlar, dediklerimi yaparsanız çok hızlı bir şekilde seviye kasılıp hızlıca görevleri bitirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle.